Arkadaşlar, herkese selamlar. Babamla bir Audi mağazasını gezmek istedik. Kendisi sağ olsun Türkiye'den geldi. İzleyicilerimize bir mesajınız var mı sevgili babacığım?
Arkadaşlara selamlar.
Evet. Şimdi size galeri göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ben her yıl Christmas döneminde dealerlara gidip işte nasıl dizayn etmişler falan. Bu sene dealerlar dolu dolu. Şimdi kamerayı ters çevirip size araçları göstereceğim. Fiyatlarını da göstereceğim. Şöyle bir 10 dakikalık kısa bir video yapacağız. Görüşürüz. İyi seyirler. Arkadaşlar, dealer'ın içerisi böyle. Burası yeni yapılmış bir dealer. Eskiden başka bir lokasyondaydı. Eskiden dealer'lara gittiğimiz zaman araç bulmakta zorluk çekiyorduk. Bu sene dolu dolu. Bakın mesela burada S8 var, RS6 var. Yani bunlar benim en favori kasalarımdır. Ben büyük büyük olanları seviyorum. Böyle büyük body araçları seviyorum. Yine burada da arkadaşlar bir tane TT var. Audi TT var. R8'ler var burada. Çok farklı böyle renklerde. İsterseniz şöyle bir yakından hızlıca bir gezelim. 10 silindir araç. <laughs> Bu da 10 silindir arkadaşlar. Renk renk, yani hangi renk istiyorsanız. Umarım video iyi çıkıyordur. Tripodla çekiyorum. Yine burada başka bir siyah rengi var. Siz olsaydınız hangi rengi alırdınız? Yorumlara yazın lütfen. Yani şu renk çok hoşuma gitti siyahtan ziyade. Hangi rengi alırdın sen? Lacivert değil mi? Doğru. Fiyatlarına bakalım baba. Ondan sonra geçelim. Evet, bunu da kısaca bir fiyatını söyleyeyim arkadaşlar. 207 bin dolar. 207 bin. Araç kilitli ama şuradan şöyle gösterebilirim herhalde içini. Şöyle bir yapıp gördüğünüz gibi çok sade, çok şık. Karbon fiberleri görüyorsunuz. Ama dediğim gibi şu sanki daha güzel gibi. Burada da elektrikli bir araç var. Onun fiyatını göstereyim. 158 bin dolar. 2024 Audi RS e-tron GT diyor. Bu da bayağı hızlı bir araç. Şurada klasik bir A6 var. Bunun fiyatına bakalım. Bu acaba 2.0 olan mı, 3.0 olan mı? 2.0'mış arkadaşlar.
Audi'ler her zaman beni heyecanlandırır. Şöyle 2024 A6 gördüğünüz gibi 23'müş pardon. 2.0 dediğim gibi 63 bine satılıyor. 63 bin dolara böyle bir canavar mı alırsınız yoksa E-Class mı alırsınız ya da 5 serisi mi alırsınız? Audi tabi benim de favorim. Şurada bir RS3 mü S3 mü? Ha, S3'müş. Evet, S3 var. Bir onu S3. Babam bu araba için ideal diyor. Ama biz Amerika'da biraz büyüğü sevdiğimiz için evet, S3'ün fiyatı da 58.700'den başlıyor. Vergisiz fiyatı. Şöyle içini göstereyim. Evet, bunlar da değişik bir vitese geçtiler. Ama dikişli detaylar çok güzel. Evet, şurada bir Q8 var baba. Bu Türkiye pazarında var mı bilmiyorum ama bu aslında Lamborghini'nin bir jipi var. Urus. Onunla aynı platformda üretiliyor. Fakirsen Q8 alıyorsun. <laughs> Peki bu Q8'in fiyatı nedir arkadaşlar? Şöyle göstereyim içini. Of of of. Ya gerçekten iç dizaynını bu adamlar yapıyor ya gerçekten. 89.900, 90 bin dolar. 3.0'mış bu araç. Arkası da böyle. Şöyle göstereyim. 90 bin dolar baba. Bu Q7 baba, bir yorumlasam bu arabanın içini falan.
Bunu da harika yapmışlar. Audi'nin zaten kötü arabası yok.
Değil mi? Renk nasıl?
Evet, renk de güzel.
Değil mi?
Beyaz.
Bir de bu araba sanki 8 kişilik gibi.
Evet.
Değil mi? Şöyle. Ha, bu bir de şeymiş, performanslı Q7'ymiş. SQ7 arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. 2023'müş bu araç. 4.0 turbolu bir araç. V8 motoru varmış. 111.900'e satıyorlar. Yani bir Escalade parası. Sen bunu mu alın, Escalade mi alın? Sıfır. Soruyorum.
Binmek için bunu alırım.
He.
Escalade tabii ticari amaçlı.
Doğru. O daha iyi.
Arkasında da var koltuk.
Var var. Aynen. Tabi bagajları küçük bunların. O bizim SUV'ler gibi değil. Burada da şey yapmışlar. Yatırıyorsun. Olması gereken zaten bir şey. Kapatalım. Ben bunu terapi derim. Bu tarz şeylere terapi diyorum. Acaba bataryası mı yok?
Heh, oldu şimdi oldu. Bu arabada vakum var mıdır sence?
Vardır ya. Arabalarda 22'den sonra olanlar var.
Var. <laughs> Şuna bak ya.
Audi'den şey sormuyor.
Şu koltuklar ne böyle ya?
Kalite öyle.
<laughs>
İster istemez.
Burada bir RS5 var baba, ona bakalım. RS5 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani jantları mantları tam bir sleeper ya. Burada da üstü açılan S5 var. Cabrio. Fiyatını göremedim bunun. Bunun da fiyatını göremedim ama zannımca 70-80, pardon bu RS5'miş. Bu S5. Yine burada da bir e-tron Q8 diyor. Bir de buna bakalım. Bu da elektrikli bir Audi. Şöyle gördüğünüz gibi kapıda e-tron yazıyor. Şahane. Şöyle ekranı büyütelim. Muhteşem. Vitese bak, değişik bir vitesleri var bunların. Harbiden. Bunu da değişik yapmışlar. Senin Alman araçlar içinde en favorin hangisi?
Valla Mercedes benim idealim de Audi'ler sonradan çıktı.
Değil mi?
BMW'yi sevmem. Ama Audi'ler de harika araba.
Evet. <laughs> Doğru.
Mercedes beni abi. Merso, Yıldız. Yıldız olur.
Evet. Bizim yıldız sevdamız herhalde babadan gelme. Burada da değişik bir Audi var baba. Bir içine bin baba. Q4 e-tron büyük ihtimal bu arkadaşlar. Yani elektrikli Q4. Fiyatı ne yazıyor baba?
95.
69.
Hı hı. Fazla fazla para değil.
Nasıl? Değil mi? 69.
Evet.
Ya nasıl hissiyat?
Güzel.
Değil mi?
Türkiye'de alamaz.
Türkiye'de en ucuz araba bile 1 milyondan başlıyor. Sıfır araç.
Evet, evet.
Egea'larım var.
Geçti mi? Bir trilyonu geçti.
Değil mi? Evet.
Bunlar şimdi
Eski parayla 1 trilyon.
3, 3.
Bunlar 3-4 vardır. Belki 5-6 bilmiyoruz tabi.
Var var.
Bilenler yazsın.
Çok para.
Bir de önden göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Gel baba sen gel.
4 de var.
Biz şu babaları bir inceleyelim. Arkadaşlar benim yani şu hayatta bana bir araba al desen baba ben RS6 derim.
Oturalım.
He değil mi? Motorunu arkadan.
Dışarıda İçeriye ses vermiyor demek.
Bunların şeyi o baba. Arkadan ya da ortadan motorlar. Bunlar işte ağırlık dağılımı vesaire mevzuları var.
10 silindir olunca
Ama 200 bin, 210 bin dolar bence alınamayacak paralar değil yani.
iyi.
Sence ne diyorsun?
Çok canım.
Amerika şartlarında.
İlaç. Tabii alınır.
Ama tabii sıfır alınca bayağı düşüyor bunlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar tekrardan bunun içini. Yani hiç mi kötü bir yeri olmaz bir arabanın yani. Yani şurası da kötü diyebileceğiniz bir yeri yok bence. Bence yok. <laughs> Şimdi şu şeye bakalım baba. Ha, şurada ufak bir ufaklık vardı. Onun fiyatını söylemedim arkadaşlar. Audi TT. Sizce bunun fiyatı ne? Bak tahminimi söyleyeyim mi? RS MRS değil değil mi? Normal gibi bu.
Hı.
Ben buna 65 diyorum. Fiyatına. Evet. 60
66 mı?
68 900 diyor. <laughs> Ha, biraz yaklaşmışız.
Tutturdum.
Bu da güzel değil mi? Yani ama biraz eski Audi'ler gibi bunun şeyi, hissiyatı.
Evet.
Arkadaşlar. Öyle yenileri gibi değil, vitesi falan biraz eski duruyor. Şimdi babalara geldik. Müdürün diyor özel ikramı var diyor, bunu alırsanız diyor baba.
Hı.
S8 bu. A8'in performanslısı. Burada da A6'nın station olanı var ama performanslı araç bu da.
Talip amca yakından değil, değil mi?
Talip amcam gelinkinin performanslı olanı bu. Bizim bir amcamız var Hollanda'da. Ona da selam olsun. Bilmiyorum bu videoyu izlemez ama. Bunlar 120 bin dolar diye biliyorum ama fazla da olabilir. Evet, 135'e satıyorlar. 4.0 turbolu, çift turbolu V8 motor var bunda. 2024, bir de performans modeliymiş bu. Bu aracın içine girmek istiyorum ben. Şöyle kameramızı düzeltip direksiyon falan şahane zaten.
Bastık ama bir şey çıkmadı. Pedalları görüyorsunuz arkadaşlar. Bu tam bir otoban faresi ya bununla. Enteresan. Jantları şahane ya. Şu janta baksana. Kocaman jant yapmışlar baba.
22 can.
Vallahi doğrudur. Bakalım jantlarına. Aynen 22. Bir bagajını açsana baba. Sana zahmet. Bir de aile arabası.
Genişmiş.
Çok geniş. Yani Escalade'nin kinden daha ileride değil mi? Mesela o daha böyle şey.
Evet. Evet.
Hemen hemen aynı bir bagaj kapasitesi var ama tabii dikey olarak bir büyük SUV gibi değil yani. Bunu kapatalım arkadaşlar. 135 bin dolar. Güzel. Bunların olması güzel. Eskiden bunlar siparişle geliyordu baba. Şu an var yani. He, gördüm. <laughs> Çok güzel bir detay. Şimdi en baba arabaya geldik. Bence bu. Gerçi RS6 mı? Bu mu bu mu?
Bence şu.
Değil mi? <laughs> Babam da RS6 dedi. Şimdi bir de buna binelim. Kaç para sence bu tahminin?
Bu da var.
Bu biraz daha pahalı.
120. Öyle mi?
Bu biraz daha 150 diye biliyorum ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Ben bunu 150 bin dolar diye biliyorum ama
Evet. Evet. Yok mu?
kağıt yok şu an.
Müdürden ikramlı diyor ya.
Evet. Soralım. Videoya ben eklerim arkadaşlar bunu. Bir arkaya otursana baba. Şu diz mesafesini çok seviyorum ben bu arabanın ya. Bu Audi'lerin arkadaşlar diz mesafesi şahane ya.
Sol sahası.
Futbol sahası mı?
Evet.
<laughs> Bir kolça var mı? İniyor mu kolça? Ha, şurada.
Çok rahat.
Şimdi sen geçen bir Mercedes'e bindin baba. Bir de buna bindin. İkisinin hissiyatı hangisi daha şey?
Bu biraz daha mesafe. Gerçi o koltuktan da olabilir de biraz daha geniş.
Fazla mı? Ama iç algısı böyle Mercedes S mi bu mu?
Mercedes marka olunca tabii.
Değil mi? Tavan Alcantara.
Bu da ya. Evet.
Şurada şey var, ayna var.
Evet.
Arkadaşlar makyaj aynası var. Eşiniz makyajını tazeleyebilir burada.
Çok rahat araba.
Evet. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Öyle kısa bir hem 2023'te sonuna geldik. Fiyatlar nedir filan. Sağ olsun babam da bize eşlik etti burada. Kendisi birkaç aylığına geldiler yanıma. Güzel. Evet. Bu videoda böyle olsun arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.